Normalde ışığı açardım ama açmak istemiyorum gerçekten, böylesi daha iyi şu an. Daha iyi hissettiriyor en azından. Çok zor bir dönemden geçiyorum. Birkaç gündür bir şeyler çekmek istiyorum ama bir yandan da en son şu hale geliyorum. Aman boş ver. Hayatın tüm zorluklarını unutturan, telaşını unutturan, yaşadığım tüm zorlukları unutturan <clears throat> bir e, arkadaş grubundan ayrılmak zorunda kaldım. Çünkü derslerime asla odaklanamıyordum. Hiç önemsemiyordum. Aslında bambaşka hayal konuşamadım. Bambaşka hayallerim var aslında. Ee, ben artık bu bölümü okumak istemiyorum aslında. Zamanında da zaten çok e, çok aman aman e, nedenlerim yoktu bu bölümü okumak için. Yani nasıl diyeyim size, hani influencer olmak çok istiyordum. Çok güzeldi çünkü benim için ve hani travmalarımı şu şekilde aşabiliyordum ve e, biraz hayatın içine kendimi sokabiliyordum. Biraz hayatı, nasıl desem, <clears throat> biraz daha böyle hayatı daha iyi hissediyordum. Hayat, o yaşadığım tüm kötü zamanların e, acısını çıkarıyordum bir yerde. E, böyle konuşmayı çok seviyordum. Çünkü aslında e, şuna şu fikre vardım. Şöyle daha, heh, böyle daha iyi olur. Şu fikre vardım. E, insanlar travmaları neyse bence e, o travmaları o travmaları e, aşmak adına e, işler yapıyorlar. Kendilerini hayatın o pozitif yönüne, e, depresyondan kurtulup hayatın içine atmak için, hayatla biraz daha hani e, haşır neşir olabilmek için bence hani bilinçsiz de yapsalar bunu <clears throat> bunu bilinçsizce de yapsalar e, bir yerde hayat onları travmaları neyse travmalarına iyi gelecek mesleklere atıyor. E, bazen bu tabii <clears throat> belli sebepler neden, nedeniyle e, rayından çıkartabiliyor insanları ve hani hiç sevmedikleri ve Türkiye'nin çoğu olduğu gibi, e, Türkiye'deki çoğu insanda olduğu gibi hiç sevmedikleri mesleklere e, giriyorlar ve dolayısıyla sistem çöküyor. E, ülkenin psikolojik durumu çöküyor. Hiçbir şey olması gerektiği gibi işlemiyor ve hani e, iyi ilerlemiyor. Kimsenin işi görülmüyor bir yerde ya da yarım yamalak görülüyor ve insanlar sinir krizi geçirmeye başlıyorlar bir yerden sonra. Ee, neyse biraz daha kendime döneyim. Yani demek istediğim, e, ben de kendimi böyle anlatmayı çok severdim. Evet, belki biraz yalnızlığımdan kurtuluyordum. Ee, ya da ne bileyim kendimi ifade edemiyordum zamanında. E, ifade edemediğim durumlardan ötürü travmalarım vardı. E, ve burası ve Instagram e, bana çok büyük şeyler kattı. Çok iyi hissettirdi ve hani e, iyi geldi, özgüven verdi. Yani çok büyük katkısı oldu. YouTube'a da, Instagram'a da sonsuz teşekkür. Ve tabii ki belki bir yerde bana travma yaşatan insanlara sonsuz teşekkür. Çünkü potansiyelimi keşfettim arkadaşlar. Dediğim gibi hani evet travmalar hani kötü aslında bakıldığında ama bir yerde insanın potansiyelini gerçekleştirmesi için bir anahtar aslında. Boşuna travmalar yaşanmıyor ve hayatta yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil. Ee, işte arkadaşlarımdan ayrılınca e, hayat neşem biraz gitti. Baya kötü olmuştum ilk birkaç gün. Ee, ama bir yandan da iyi geldi gibi. Çünkü derslerime e, şu an konudan konuya mı atlıyorum bilmiyorum ama neyse. İçinden geldiği gibi konuşacağım. Ee, onlardan ayrılmak biraz iyi geldi. Çünkü derslerime ve derslerin ciddiyetine odaklanabildim. İlk defa derslerime çalışabildim. Ee, şey de merak ediyordum aslında. Hani ben gerçekten not tutabilir miyim? Ee, ben gerçekten hani iyi bir şekilde not tutup derslerime çalışabilir miyim? Acaba e, şu zamana kadar savaştığım, e, yaşadığım koşullar mı derslerime çalışmamamda etkili oldu? Çünkü bayağıdır ben işte K Y K'ya geçmek için e, mücadele veriyorum. Ya da bazen işte bırakıyordum okulu. E, işte birkaç kere bırakma kararı aldım.
Çünkü hani dediğim gibi bambaşka hedeflerim var aslında. Gerçekleştirmek istiyorum ama hani bazı şeyleri akışına bırakmak gerekiyor. Evet, belki gelecek o sana ama e, istediğin şey gelecek sana ama bazı şeyleri akışına bırakmak gerekiyor. Yani her ne kadar ya zaten hayata bir kez geliyorum. Hani zaten bu hayatı bir kez yaşıyorum. Hani niye boşuna vakit kaybediyorum gibi e, aklına bir şeyler doluyor. Ama sonradan hani olması bir şeyleri yaşaman gerekiyor yani. Hani en ufak bir şey yaşamam gerekse bile ne o şeyi yaşamadan başka bir level'a geçemiyorsun. Ee, dolayısıyla hani artık şeyi kabullenmek zorunda kaldım ve kabullenince bunu yavaş yavaş kabullenme aşamasına geçtim. Bunu kabullenince daha bir e, iyi hissetmeye başlıyorsun. Hani diyorsun ki böyle olması gerekiyor ve ben şu an bunu yaşamam gerekiyor. Ee, başka da çarem yok deyince hani o bir şeyleri yapamamanın, e, bu bir avutma değil asla bence. Bir şeyleri yapamamanın e, o oh yapamıyorum, olmuyor, hani istediğim şeye ulaşamıyorum, tak, takıldım, tıkandım, kaldım burada e, falan yerine bu bu kötü hissiyatın yerine e, daha böyle ben ait olduğum yerdeyim, olmam gereken yerdeyim ve şu an bunu yaşamam gerekiyor ve bunu yaşıyorum dediğimde içim biraz daha ferahlıyor ve rahatlıyor. Hayat bir yarış değil aslında çünkü. Yani evet, bir yerde istediklerimiz, hayallerimiz var ama hayat bir yarış olmadığı için aslında bu çok ya, çünkü bu birçok insanın bilinçaltında, düşüncelerinde bir yerde saklı. Hayat bir yarış gibi. Herkesle yarış halindeyiz gibi ama asla hayır. Ee, sadece ben, e, sadece yani siz de dahil buna aslında. E, sadece bir önceki günümüzle e, bir sonraki günümüz yarışması gerekiyor. Bir sonra bir önceki günkü benle şimdiki bugünkü ben yarışması gerekiyor aslında. Dün ne yaptım ve bugün ne yapıyorum yarışması aslında hayat. E, ve e, yaşanması gerekiyorsa bir şeyler yaşanmak zorunda. E, evet mesela şöyle bir şey de var. Ben e, aile dizimine inanan birisiyim. E, aile dizimiyle oluşan mucizelere inanan birisiyim. E, e, köklerdeki sorunları çözdüğümüzde, e, tıkanıklıkları çözdüğümüzde, blokajları çözdüğümüzde hayatın bizim için, insan için çok daha kolay bir şekilde e, ilerleyeceğine inanan birisiyim. Ve tabii ki her aile dizi, her aile dizimciye e, inanmıyorum. Çünkü maalesef ki e, yine başka işlerde olduğu gibi birçok Bu işte de hani sırf işte para kazanayım, aman çok zengin olayım, şöyle böyle gibi para için bu işin içine giren e, insanlara asla destek vermiyorum, asla güvenmiyorum. Yani asla. E, umarım kalplerine Rabbim iyilik verir de hani e, bu blokajdan çıkarlar, bu para blokajdan çıkarlar ve hani yapması gerekti yapması gereken işleri yapmaya başlarlar. Çünkü her işte olduğu gibi bu işte de e, yanlış e, çok yapanlar veya ve insanlar hani şifalanmak için geliyor bu aile dizimi şeyine, olayına. Ama insanları daha beter travmalara sokuyorlar. E, bu yanlış e, yapanlar bu işi. Neyse işte hani e, e, aile dizimine katılmak istiyorum. Belki diyorum ki acaba aile dizimine katılsam e, birkaç blokaj çözülür. Hani ben istediğim işe, hayal ettiğim işe daha mı çok, daha mı kolay ulaşırım? Ama işte hani bir yandan da para gerçekten durumu var ve hani ailemi de inandıramıyorum bazı şeylere. Ben desteklemiyorlar, inandıramıyorum. Ve hani bir yerde tıkanıp kalıyorum. Çok çabaladım. İnan, ben bir şeyler söyledim falan, konuştum ettim ama olmayınca olmuyor abicim ve e, bir türlü şey yapamıyorum yani. Elimde değil bazı şeyler ve bunun kabulüne geçtikten sonra daha bir hafifliyorum. O sırtımdaki yük kalkıyor. Çünkü yaşamam gerekiyorsa bir şeyleri yaşamak zorundayım. Yaşamak durumundayım. Demek ki bu bölümde olmak zorundayım şu an demek ki. Yani bu bölüm bana iyi gelecek demek ki bir yerde. Evet, belki ileride bu mesleği yapmayacağım ama belki de yapacağım, bilmiyorum. Ee, ama şu anda çok daha sevdiğim bir iş var. Ee, doğal taşlarla e, uğraşıyorum. Biyoenerjiyi çok istiyorum yapmayı. Ve aile dizimi ne katılmak ve daha doğrusu şöyle aile dizimi hmm, uygulayıcısı olmak istiyorum. Bunu çok fazla çok istiyorum gerçekten. Hani aile dizimi, biyoenerji ve taşlar e, ve tütsü işi. Yani bu tarz enerjisel işlere girmeyi çok istiyorum. Canı gönülden onları yapmayı, insanlara şifa olmayı ve kendim de şifalanmayı çok çok istiyorum. Gönülden istiyorum bunu gerçekten. Ee, bakalım ne olacak. Dediğim gibi hani bazı şeyler olması gerekiyorsa oluyor, olmaması gerekiyorsa olmuyor. Belki benim de zamanım vardır. Ee, zamanın akışına bıraktım gitti gerçekten. Bazı yer, bazı zamanlarda çok böyle kendimi gerince diyorum ki akışına bırakmalısın diyorum. Ee, o şekilde. Yani nereden nereye geldim tabii de. İşte hani Gerçekten uzun zamandır e, depresyonla mücadele ediyordum zaten. Ve de hala etmekteyim. Yani uyku problemim var. Almam gereken bazı ilaçlar var. Maalesef. Yani ilaç almak istemiyorum aslında. Ama almak zorunda kalıyorum. Çünkü alternatif e, bazı şeyler var. Yine ilaçlar var bitkisel. E, ama hani onlar da çok pahalı. Geçen araştırdım da bir kutu ilaç bin lira falandı yani. bin beş yüz, bin iki yüz. Yani imkansız. İmkansız demeyeyim, iptal. İmkansız demeyeyim. Kullanabilmem için o tip ilaçları neler mümkün. Ama şu anda elimde mevcut olan durumda maalesef eczane ilaçlarını kullanmak zorunda kalıyorum. Ee, tabii onun da aşırı yan etkileri var. Neyse ki doğal taşlarla yan etkileri geçiriyorum. Az, ya azalıyor ya da sıfıra iniyor yani. Ee, doğal taşlar gerçekten e, e, ilaçların yan etkileri e, sıfıra kadar inebiliyor yani. Çünkü taşlarda da mineraller var ve vücudu mineraller aslında yönettiği için bir yerde dengeye getiriyor. İlaçların verdiği fazla mineraller e, ve taşlarda bulunan mineraller e, ilaçların verdiği fazla mineralleri dengeye getiriyor. Yani o şekilde. Çünkü taşlarda da taşları da taşlara yine gireriz. E, konu taşlar konusunda ama şöyle diyeyim. E, taştaki molekül değerinden dolayı taştaki molekül değerinden dolayı e, deri gözeneğinin içine akıyor mineraller. Öyle. Ondan sonra evet, teşekkür ederim. Sayenizde, burası sayesinde biraz kendime geldim, toparlandım bugün de. Yarın ders var. Ee, ve bugün ders çalışıp çamaşır yıkamam lazım hemen. Yani geçecek. Her süreç geçtiği gibi bu süreç de geçecek. Bakalım. Artık bir yerde savaşmayı bıraktım ve yaşıyorum sadece. Hani Arkadaşlarımın gitmesi hayatımdan ee, başka olumlu şeyler getirdi. <clears throat> Ondan sonra ha, gitmesi olumsuz şeyler de getirdi tabii de. Yine de olumluya bakmak lazım, ilerlemek lazım. Başka çaresi yok. Başka türlü olmaz. Ee, bu şekilde. Bir şeyler yine gitti ama ee, düzelecek. Yine tekrardan her şey rayına girecek ve düzelecek. İnanıyorum. İnanmaya çalışıyorum. Her şeyde olduğu gibi. Çünkü çok şey yaşadım ve her zaman rayına girdim. Her zaman bir şekilde devam etti yaşam. Her zaman iyi şeyler oldu. Yine geçecek, yine iyi şeyler olacak elbette. Biraz zaman, biraz akışa bırakmak, biraz yaşamak anı. Bakalım bundan sonraki mucizem, hediyem ne olacak? Yaşadığım bu durumun mucizelerini, güzelliklerini, hediyelerini almayı kabul ediyorum. Görmeyi, hissetmeyi, yaşamayı, idrak etmeyi, bu mucizeleri, bu yaşadığım bu durumun hediyesini, hediyelerini, mucizelerini, güzelliklerini görmeyi, idrak etmeyi, yaşamayı ve hissetmeyi kabul ediyorum. Öyle. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, şu, şu ana kadar beni dinlediysen bu çok kıymetli. Tekrar teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdilik görüşmek üzere o zaman. <clears throat> Ben gideyim. Çamaşırlarımı makineye atayım. Artık onlar bir yıkansın. Sonra biraz bir tuvalete girmedim, daha tuvalete gireyim. Biraz bir şeyler atıştırayım belki. Onun haricinde öyle biraz ders çalışırım. Bakalım. Görüşürüz. Yine ben ekrana böyle konuştum ama yani e, kameraya bakmam gerekiyor normalde ama <laughs> arada böyle oluyor işte. Bye.